Hey kuzucuk arkadaşım, nasılsın? Bu evin girişi nerede ya? Burası kapanmış. Nereden gireceğimi bulamadım.
Burada, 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 burada.
Aa, beni bekle, ben de senin yanına geleyim o zaman.
Ben biraz dinleneceğim.
Tamam. Tık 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 tık.
Çit gitti.
Hey, evin girişi şu tarafta. Hadi siz de beni takip edin. Tık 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 tık. Oo, şurada kapılar da varmış. Bu oda, evimizin odaları bile var arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Hop.
Aa!
Şuradan kapılarımızı açalım da içeri girmek için. Aa, Eşek Bey. Eşek Bey de buradaymış. Hop.
Eşek diyor. Evet.
Hop. Şuradan kapılarımıza bakalım. Hadi arkadaşlar. Hadi hep beraber içeri girelim. Şurada odalarımız da varmış bizim. Hop. Tık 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 tık. Ah, oh, şuradan pencereden dışarı bakayım biraz. Çok iyi manzara var. Kapıyı da kapatalım. Ah. Hey, merhaba arkadaşlarım. Buradaki kapıyı kapıyorum şimdi. Camdan dışarı bakacağım biraz, rüzgar girmesin.
Aa, onu ben, ben ne yapacağım? Onu ben hareket ettiriyorum.
Tamam, sen hareket ettir onu o zaman. Hadi bakalım.
Bu çite dede bir çit. Bundan bir hırsız, bir hırsız girmeye çalış. Bunlardan parkur yapacağız.
Tamam.
Abi siz gidin gidin ben.
Hadi kuzucuk, yanıma gelmek istemez misin? Buradan dışarı bakmak da çok iyi. Oh.
Ya bana bir dakika bakacağım.
Ah, kuzucuk da geldi. Oh, kapıyı da kapatalım da rüzgar esmesin. Vay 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 vay. Ah.
Hı.
Oh, çok iyi. Ama üstümüze yağmur yağıyor. Biz hemen şu çatıyı bir yaptıralım bari de.
Hayır demiyor. Güneşte hava.
Güneşli hava mı? <laughs> Tamam, üstümüzü kapayalım da su gelmesin.
Ne? Güneşte hava.
Tamam tamam, o zaman dursun, hava gelsin biraz oradan. Dur bakalım şimdi. Vay. Kuzucuk, manzaramız da çok iyiymiş ya buradan. Çok iyi pencere yapmışlar.
Evet evet.
Ne kadar da güzel ve güneşli bir hava var değil mi?
Evet.
Çıkıp dışarıda saklambaç oynasak mı senle?
Evet evet.
İyi fikir değil mi?
O da ne?
Hadi me kapıyı açayım da hemen dışarı çıkayım şuradan. Şuradan.
Bak benim gülüşüm şurada ne?
Oh. Trik. Trik.
Bak gülüşüm nasılmış?
Trik. Trik.
Güzelmiş mi?
Çok güzelmiş. Tık tık tık.
Ne?
Trik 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 trik. Me. Kuzucuk arkadaşım neredesin?
Güldün mü bana?
Möledim möledim, seni buraya çağırdım. Hadi arkadaşlar.
Hadi sen de gel sen de.
Arkadaşlar merhaba.
Hepimiz toplansın.
Du- duy- duyduğuma göre burada saklambaç oynayacakmışsınız.
Her
Ben de oynayabilir miyim? Tık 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 tık.
Herkes toplandı.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Kim, ki, kimine kime ebe olacağına karar vermeliyiz.
Çok bir bom.
Hmm, bunu bir düşünelim. Kim ebe olacak acaba? Ha?
Bence
Bence civciv olsun.
hayır, bu ördek.
Bakayım bir. Evet evet, bu gerçekten bir ördekmiş.
Ördek gibi olsun.
Ördek mi? Niye ben ebe olayım arkadaşlar? Bence eşek ebe olsun, eşek.
Yok bence inek olsun.
İnek mi? Tamam tamam. Hadi ben ebe olurum o zaman. Nereye sayacağımı şurada bir karar vereyim bakayım. Şuradaki duvar çok iyi galiba. Şu duvara sayacağım.
Herkes herkes o yapacak.
Tamam, ben buraya sayacağım. Ah, arkadaşlar ben ahıra gidiyorum. Hadi bakalım şuradan ahıra gireyim. Vay, kapı kapalıymış. Şu kapıyı açayım da.
Ay benim bu da asla kimse bulamaz.
Şuradan burada beni asla kimse bulamaz. Hemen şuradan kapıdan da dışarı bakarım, burada mıyım değil miyim?
Asla be. Allah. Ana!
Oh, çatıdan biri düştü, gördünüz mü arkadaşlar?
Yiyor.
Hop, kapıyı kapattık. Çatıyı da takalım da bizi burada kimse bulamasın. Hey arkadaşlar, benim yan tarafım boş. Oraya gelmek isteyen var mı? Ben gelirim. Ben saklanacak bir yer bulamadım. Hemen şuradan gireyim. Hemen şuradan kapıdan. Şuradan tık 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 tık. Tık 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 tık.
Arkamda benim kimse bulamaz.
Kapıyı da kapatalım. Oh, artık bizi burada kimse bulamaz. Hadi bakalım. Bir, iki, ben saklanamadım. Üç, dört, merdiveni koyayım şuraya da şuradan çıkayım merdivenden yukarı arkadaşlar. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bak, ördek çık bak. Ördek çık bak.
Bakıyorum bakıyorum pencereden dışarı bakıyorum. Sayıyor arkadaşlar.
Hayır bana bak.
on altı, on yedi, on sekiz.
Bana bak. Bak bana bak. Bak ben çatıdayım.
Dur şuradan bir bakayım. Vay, çatıda ne yapıyorsun arkadaşım, sen düşeceksin. Ben de şuraya kenara saklandım hemen.
Şu maveni atsana.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüme, arkama, sağıma, soluma saklanan sobe. Bakalım bunlar neredeymiş? Bir şunları bir araştıralım. Hmm. Na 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 na. Şuradan evin yanına doğru gidelim. Na na. Wait, arkadan biri geliyor mu diye bir bakayım. Kimse yok. Şuradan bir dolaşayım şöyle. Hop! Biri mi geldi acaba buraya? Kimse de yokmuş. Tekrar şöyle gideyim. Na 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 na. Şöyle bir dolayayım. Tık tık tık.
Hey, burada peşimden gelen biri mi var? Yoksa biri mi geldi oradan yandan? Şuradan bir bakayım şu çatıda. Hey kuzucuk, ne işin var senin orada? Bir koşayım.
Sobe sobe sobe.
Hey.
Sobeledim.
Of, nasıl da oldu bu iş?
Ama baya bir baya bir güzel ama baya inek çık ama baya bir güzel.
Bayılacağım şimdi. Ah. Kameranın önünde durma oğlum. Çekemiyor. Evet. Nasıl koştun anlat bakalım.
Ama baya iyi dere sakalmışım değil mi?
Evet, koydu şunlar konuşsun. Nasıl böyle oldu hiç anlayamadım. Nereden dolandın sen öyle hızlıca?
Bak şurada birisi var.
Aa, nerede? Şurada mı? Oo, gördüm işte. Şurada birisi var arkadaşlar. Şuradan.
Burada da birisi var.
Eyvah, eyvah, ben buradan sıkıştım. Şuradan kapıyı açıp hemen koşayım ben de o zaman.
Burada da birisi var.
Hemen şuradan koşayım ben de.
Burada da birisi var. Burada da.
Kıt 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 kıt. Aa, merhaba in.
Burada yumurta yapan birisi var.
Bu inek beni görmeden hemen şunu sobeleyeyim. Tık tık tık. Tık tık. Sobe sobe sobe. Sobe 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 sobe.
Burada, burada tavuk var. Tavuk.
Hop. Hop. Hey inek.
Burada yumurtayan tavuk var. Burada tavuk.
Sen nereden çıktın ya et, eşek? Ben seni göremedim. Sobeledin mi sen?
Daha kardeşim ben burada bir şey diyorum be.
Ta tabii sobeledim ben. Oho. Biri sesleniyor inek, duydun mu?
Bu
Orada neler var diye bir araştırayım. Vah, devrildim.
ha burada bir tavuk var, yumurtuyor insanlara.
Nanay. Nanay.
İnsanlar yumurtuyor tavuk.
Vah, bakayım neredeymiş bu.
Şurada bak, tavuk yumurtuyor insanlar için.
Burada. Oo, şur şurada bir gördüm hemen. Şuradan kapıyı açayım da çıkayım.
Yumurta yapmış.
Kapıyı açayım da çıkayım şuradan.
Da, ama yumurta yapmış insanlar için.
Vay vay vay. Vah, hemen şuradan kapıyı açalım.
İnsanlar için yumurta yapmış değil mi?
Trink. Nanay, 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 nanay.
Baba yumurta yapmış değil mi?
Evet oğlum. Oo, hemen gideyim de sobeleyim. Hey inek gelmeden hemen sobele.
Kapıyı açık bırakma.
Hop sobe. İşte yaşasın, ben de sobeledim. Evet, çok iyi sobeledin.
Bir tek ördek kaldı.
Evet, onu da hemen bulalım. Nerede acaba bu?
İnek inek yukarıda.
Hmm, ama oraya nasıl çıkıp bakabilirim? Şu merdiveni alalım da.
Baba baba. Dur ben ben yaparım.
Tamam, hadi yap bakalım.
Hoppa.
Oo, çıkayım da şuraları bir kontrol edeyim bakayım. Şunu drink, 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 drink. Hey!
İkinci karta gitti.
Hey seni seni gidi ördek seni. Ah, beni buldu. Ben merdivenden ineyim. Önünden çekil, kameranın da gözükmüyor oğlum. Hop, ben de şuradan kestirmeden geçeyim o zaman.
Baba.
Hop hop.
Sobe sobe. Oley ben sobeledim. Oley ben sobeledim. Yaşasın ben sobeledim.
Gen, gene inek oldu.
Of, gene ben ebe olacağım arkadaşlar. Herkes sobeledi. Kimseyi yakalayamadım. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Bu sefer biraz daha hızlı koş, tamam mı?
Hiç anlayamadım. Hiç üzülme dostum. Bu işi beraber hallederiz. Bir dahakine bence daha iyi bulursun.
Ama biraz hızlı koş.
Bitti.
Bir,